Kandırdılar beni. Gel Abidin'le evlenmene izin vereceğiz dediler. Sonra da kucağıma bebeği bırakıp böyle söyleyeceksin. Yoksa seni öldürürüz dediler. Ben de sana kavuşmak için.
Kavuşmak için mi?
Tabii ya. Gidelim buradan. Ha? Kaçıp gidelim. Oğlan nasıl olsa Gülsüm'ün. Ne halleri varsa görsünler.
Kaçalım mı?
Tabii ya, kaçalım.
Param yok ki benim Safiye.
Nasıl yani?
Yok işte. Kaçtığımızı duyarlarsa bütün hesaplara, hatta kartlara bile el koyarlar. Ama olsun. Gerekirse ben bir işe girerim. Taşı sıkar suyunu çıkarırım. Küçük de bir ev tutarız. He? Safiye. Ne oldu? Hani kaçıyorduk?
Kaçalım tabii. Ama param yok diyorsun.
Canından bile kıymetli değil mi para? He? Az önce seni öldüreceğimi düşünüp kaçmaktan vazgeçtin. Şimdi param olmadığını duyunca... Bütün istediğim paraydı değil mi? Al. Alsana Safiye. Kaçıp gidelim dedin ya. Belki sana biraz tuhaf gelecek ama ben o bebeği özlerim. Benim olmayan o çocuğu, o hiçbir şeyden haberi olmayan minicik Kamil'i özlerim. Çünkü ben böyleyim işte. Ben seviyorum. Nedensiz, sebepsiz seviyorum. Seni de sevmiştim be. Ama alışıyor insan. Biliyorum. Ne insanlar beni kandırmaktan vazgeçecek, ne ben onları sevmekten vazgeçeceğim. Çünkü ben böyleyim. Kırılıp gücensem de, yıkılsam da, devrilsem de yeniden ayağa kalkıyorum. Çünkü ben böyleyim, Abidin'im ben.
Dön. Ve bir daha adımı sakın. Al Allah aşkına. Satarken utanmadın, şimdi alırken mi utanıyorsun Allah aşkına? Al şunları da. Beni niye sevmedin be Safiye? Sevseydin ölür.
Seni sevenin yakınında en çok ne koydu hissettim bu usta. Biliyorum beşikte tek kişilik mezarda ama ne bileyim işte ya.
Kardeşim çok geç haberimiz oldu Abidin.
Yok be Ferhat, lafım sana değil ya. Benim lafım kimseye değil zaten. Ne söylersem kendime, ne yaparsam kendime. En doğrusunu sen yapıyorsun be dilsiz. Öyle susuyorsun ya. Vallahi en doğrusu o ya. Helal olsun.
Ne yapacaksın şimdi? Oğlanı yani.
Bir süt anne buldum işte. Gülsüm bacım da sağ olsun bağrına bastı. E annemden hayır yok ki. Büyüyecek ya, büyüyecek işte bir şekilde Ferhat. Biz nasıl büyüdük? Ama en korktuğum şey ne biliyor musun?
Biraz büyüyüp aklı ermeye başlayınca annem nerede diye soracak. O zaman ne cevap vereceğim ben?
Doğruyu söyleyeceksin oğlum. Doğruyu söyleyeceksin. Sana yakışan neyse onu söyleyeceksin.
Her doğru da söylenmiyor ki be usta.
Sen söyleyeceksin.
Ama size bir şey söyleyeyim mi? Hayatta en önemli şey bir erkek için yani yanında bir kadını olmalı. Demeli ki delirmeyi bırak. Yakıp yıkmayı bırak da derdin ne onu söyle demeli. Ellerini tutmalı. Sen yorulmuşsun, üşümüşsün, yorgunsun. Neyin var senin demeli. Erkeğinin içine bakmalı, ta içine. Anasının, babasının bile görmediğini görmeli. Yaralarını sarmalı.
Hani bana böyle söylüyorsun ya fırsatını buldukça. Sen yara sarmayı biliyorsun ama yara nedir bilmiyorsun doktor. Ben insanları yaralarından tanıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.